İzmir'de nadir görülen çocukluk çağı karaciğer tümörü teşhisi konulan 4 yaşındaki Doruk Efe Oyan'a babasından doku nakli yapıldı. Başarılı operasyon sonrası küçük çocuk sağlığına kavuştu.
Nadir görülen hastalıktan babasından yapılan nakille kurtuldu.
Baba oğul karaciğer kardeşi olduk yani.
İzmir'in Torbalı ilçesinde yaşayan Ceyhan ve Aysel çifti geçen yıl oğulları Doruk Efe'yi ateş ve karın ağrısı şikayetiyle hastaneye götürdü. Yapılan tetkiklerde 4 yaşındaki çocuğun karaciğerinde milyonda bir görülen kötü huylu tümör tespit edildi.
Çocukluk çağı karaciğerinin çok ender görülen tümörlerinden bir tanesi saptandı. Karaciğerin tüm segmentlerini tutan bir kitleydi bu. Kemoterapili bir miktar küçülme elde ettik.
Çok zor bir süreç. 9 ay mücadele verdik biz. 9 ay kalbimizi ağzımızda gezdik. Her an bir şey olacak, ateşlenecek, enfeksiyon kapacak falan. Hep böyle bir korku, endişe.
Uygulanan tedavi olumlu sonuç vermeyince baba Ceyhan Oyan'ın karaciğerinden alınan doku başarılı bir ameliyatla Doruk Efe'ye nakledildi.
Büyüyeceğim, ondan sonra ameliyatçı olacağım ben. Ondan sonra benim gibi hastalara yardım edeceğim.
Sağ olsun onun sayesinde oğlumuz şu an hayata tekrardan tutundu Orkan Bey, Ezgi Hanımlar sayesinde.